Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta yine efsane bir para kasma taktiğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle efsane bir para kasma taktiğiyle tekrardan bak tekrar tekrar para kasma taktikleri. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz bir abone olun, like atın ve yorum da yazın. Tekrardan para kasma taktiği arkadaşlar. Demek acaba şifre mi versek? Arkadaşlar şifremiz para kasma taktiği olsun. Yani kısaca para olsun. Her para yazan arkadaşlarımıza akşamüstü yani pazartesi günü bir sıkıntı olmadıysa 50k para atalım arkadaşlar. Bir sıkıntı olmadıkça. Çekilişimiz var. Bugün değil yarın açıklanıyor. Haberiniz olsun. Bu video pazartesi günü geliyor. Dünkü videoda umarım beğenmişsiniz. Asla dün video yapmayı düşünmüyordum. Pazar günü video yapmayı düşünmüyordum ama baktım kanalımda ufak bir düşüklük var. Bir atamadık videomuzu izleyin dedim arkadaşlar. Haydi artık para kasma videomuza geçelim. Arkadaşlar Tüccar kontrol ettiğime Enderman'lerde yani şu Endermite'larda çok iyi para var yani şu Enderman'lerde. Yani çok iyi bir para var arkadaşlar. Yani şunun bir tanesi 5K arkadaşlar. Şu anda elimde 15K tutuyorum kısaca arkadaşlar. Yani 4K ya da 5K arkadaşlar. 5, 10, 15. Yani bende arkadaşlar chest diyelim EC'de bayağı EC'de 4 tane daha bulmuştum ben. Aynen. Toplam 7 tane toplam 5, 10, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 lira şu an üstümüzde K para var. Böyle arkadaşlar bugün para kasma taktik videosu, yani bugün öyle bir video çekeceğiz arkadaşlar, para kasma. Arkadaşlar bunlar gibi daha çok videoların gelmesini istiyorsanız daha çok videomuzu kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum da yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyor. Bak çok çok seviyorsunuz arkadaşlar. Böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız. Herkes bir like atsın. Bir de yorum da yazın arkadaşlar. Arkadaşlar birinci para kasma taktiğimiz Enderman. Enderman'de biraz gezip böyle çorak toplamlarınıza yarım saatinizi verseniz. Yani burada dünya kadar masraf çıkartabiliyorsunuz. Arkadaşlar ikinci para kasma taktiğimiz de ağaç. Şu sistem bir stack arkadaşlar 4-5K. Yani bu da arkadaşlar gelip bak bende bayağı bir bayağı var. Yani chest'te mi buradan mı? Bunu büyük ihtimal bir yere bıraktık arkadaşlar. EC. Şimdi burada baltalarımız olacaktı. Titanyum baltam nerede benim? Buradaymış. Titanyum baltam var arkadaşlar. Gelip buradan ben yarım saat 10 dakikamı ayırsam. Dünyanın bu da mesela şöyle bir stack ağaç toplayalım arkadaşlar gözünüzün önünde. Sonra arkadaşlar bunu satacağım ama bunlar arkadaşlar yavaş satılıyor. Şu Enderman'de çok hızlı satılıyor. Ona göre de haberiniz olsun. Başka ne vardı? Bir şey daha vardı, unuttum ya. Dur. Enderman. Bu bir tane daha var, dur. Ha tamam, hatırladım arkadaşlar. O başka dünyada. Onun için başka dünyaya gitmek zorundayız. Önce şuradan biraz ağaç toplayalım. Arkadaşlar 3 tane 4 tane en fazla aklıma geldi. Ya bunları yeni buldum aslında ben. Bir de obsidian taktiği varmış. O obsidian taktiği de 4 olsun arkadaşlar. Biz onu hiç yapmamıştık. Bir de obsidian toplayalım abi. Şöyle.
Şöyle hızlı hızlı. Arkadaşlar ben stok yapıyorum. Bir hafta stok yapıyoruz yani. Canlı yayına odaklanacağım bundan sonra. Bu ikinci videomuzun birinci videomuz oluyor. Haberiniz olsun. Hemen arkadaşlar tekrar devam edelim. Ufak bir AFK oldum. Enderman görürsem Enderman toplayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz Enderman kovalarız birazdan da. Obsidian taktiği vermiş, hemen şöyle hızlı ağaç toplayıverelim. Şöyle. Zaten size arkadaşlar efsane bir para kasma zaten göstermiştim. O taktik üzerinden de para kasabilirsiniz. Şu A taktiği arkadaşlar. A bulma taktiği. Ben gittim dün 5-6 stack sattım arkadaşlar. 100-200k yakın para kaldı aldım. Öyle para kasabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar A'dan aslında A'dan da bu ağaçtan da iyi para kasıyor da buna biraz yavaş satılıyor arkadaşlar. Pahalı diye biraz yavaş satılıyor ama ben aldım. Tamam. Bir stack yaptık şimdi arkadaşlar. Bakın şurada mesela şey var arkadaşlar. Burada bir tane Extreme Hills var. Artı Spamland. Burası da Rive. Şurası da Extreme Hills. Bakın. Daha. Bir dakika lan, yanlış kamera oynattık, dur. Dur hatta şöyle bakın. Extreme Hills. Şöyle yapalım, gösterelim. Şöyle göstereyim, kameramızı yukarı alalım. Böyle arkadaşlar burası bir Extreme Hills. Buradan da gelip buradan da bir stack ağaç. Aa, mavi ağaçtan da var arkadaşlar. O mavi ağaçtan da çok değerli. Şimdi o ağaçtan toplayayım ben. Oy oy oy, ben bu ağaçtan arıyordum. Şu mavi ağaçta da arkadaşlar hemen hemen aynı fiyatta 300 3K 4K falan. Ben bulamam sanıyordum da bulmuşum hakikaten, şansa bak be. Uf. Şanslıyım oğlum ha. Oo, burası tamam. Burası onun bir yanı. Böyle arkadaşlar gelip buradan ağaç mağaç toplayabilirsiniz. Hatta koordinatları da göstereyim. Bazı arkadaşlarımız bulamıyormuş. Onlarda böyle bir iyilik olsun. Sonra tekrardan çat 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 çat. Böyle arkadaşlar. Hemen ikinci, üçüncü para kasma taktiğimize geçiyoruz. Hokus pokus. Arkadaşlar para kasma taktiğimiz burada arkadaşlar. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Üçüncüsü arkadaşlar. Chest yapalım. Chest. Buradan güzel bir titan kazması değil arkadaşlar. Normal bir kazmayla. Bu da olmaz. Bu olabilir. Arkadaşlar bakın aslında ben bak demiştim ya arkadaşlar size bir iki tane göstereceğim demiştim. 3-4 tane göstereceğim demiştim. Arkadaşlar birinci para kasmamız taktiği aslında bu. Pardon, üçüncüsü bu. Dördüncüsü arkadaşlar ışık taşı tozu. Işık taşı da çok iyi para var. Hemen şöyle hızlı hızlı topla. Piksel toplamamız lazım. Ona hiç toplamaya uğraşamayacağım arkadaşlar. Orada iyi bir para kasma taktiği var. Gelip orana biraz para kasabilirsiniz arkadaşlar. Sonra gelip buradan işte böyle kırıp bunu pişirip Bunun tanesi 4K arkadaşlar. Fazla açıklamaya girmeyeceğim. Bunu pişirip arkadaşlar satıp 4-5K kasabilirsiniz. Burada iyi de kuvarsa çıkıyor. Aa, bakın orada bir sürü kuvars da var arkadaşlar. Şöyle. Mesela şunun bir tanesi 4K arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani 4, 8, 12, 16 doğru gidiyor. İşte biz bundan birazcık toplayalım. Şöyle. Sonra biz bunları pişirerek diğer bölüme satarız arkadaşlar. Bir bölümde de canlı akşam canlı üstünde satarız bunları. Arkada kedile oyun oynuyor. <laughs> Zannettim de. Benim yan hesabım buradaki şey de bir dakika onu ayarlayıvereyim. Ha. Onu hemen bağlantı bir kesip vereyim arkadaşlar. Buranın duruyor. Ha. Tamamdır. Bu hesap burası sürekli spawn oluyor arkadaşlar. Burada biz böyle bir sürü malzeme kasıyoruz. Normalde buraya kimse hiç fazla gelemiyor. Bak çok uzak bir yer arkadaşlar. Burası ta Nether'ın diğer tarafı arkadaşlar. Burada bayağı bir malzeme var ama. Buradan daha da uzaklaşabiliyorsun. Bize bu kadar yeterli. Tamam arkadaşlar, biraz bayağı kastık yani. Biraz da kuvars falan kasalım. Anın şuraya düşecek. İşte şurada bak biraz bak burada bayağı bir kuvars var. Baksana şunlar. Uf, tatman yemez ya. Bunlar da pahalı arkadaşlar. Bunlar da siteye kaç K bilmiyorum da bunlar da yapıyor. Her ışık taşı tozu, ne ışık taşı tozu çıktı. Hop 6 tane. Burada bir sürü var. Şunları söndürek. Kedi ne yapıyorsun kedi? Lan kedi şuraya sıkıştı arkadaşlar, korktum ya. Ona bir kontrol etmeye gittim. Hemen devam edelim. Arkadaşlar 5. 6. taktiğimiz de şöyle. Yani şu gösteren taktikler arkadaşlar hepsinin içinde para var. Yani buralara gelmek zor biliyorum ama yani emek vermeden de zaten şey olmuyor. Aha bakın. Şimdi hop 16 tane kuvars kastık. Şimdi dünyanın parasını kasarız kuvarstan da. Böyle arkadaşlar. Şimdi şu sizin dediğimiz pişirelim. Onları da diğer bölüme de akşamüstü satarız bunları arkadaşlar. Ben şimdi fazla uğraşamayacağım. Ben sadece size taktikleri göstereyim. Siz kendiniz kasarsınız yaparsınız arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu kuvars, şu nedir tulası, yani Nether'ın taşını pişireceksiniz. Onu hemen göstereceğim zaten. Neyse artık bu işimiz kalmadı. Pam çekerim.
Hızlıca bir spam çekelim. Böyle 29 oldu toplam. Yine gelip burada kuvars falan kasarız zaten. Buradan da geri çıkış yapalım. Spawn'ı gönder artık. Nereye gönderir bilmiyorum. Büyük ihtimal spamda spam olacak. Spamda spam olacağız. Saçmalığı görüyor musunuz? Neyse hemen bizim Flador'a gidelim. Bizim depo CL'sini biliyorsunuz, orada bizim güzel değerli eşyalarımız var. Burada da hemen pişirme makine yerimiz var. O değil. Baya baya arkadaşlar yani size baya bir taktik gösterdim yani. Bu taktikler üzerinden de baya bir para kasabilirsiniz. Kasamazsanız artık sizin sıkıntınız. Ben bir sıkıntı yok. Ben kuvars, ışık taşı tozu, enderman ve arkadaşlar tahta olarak size gösterdim. Yani bunun gibi daha çok videolarına gelmesini istiyorsanız da kanalımıza destek olmayı unutmayalım. Daha ayrıntılı video istiyorsanız da abi daha ayrıntılı anlatır mısınız derseniz de daha ayrıntılı anlatırım. Şifremiz para. Her 3 kişi arkadaşımıza yazan arkadaşımıza 50k para atıyoruz. Arkadaşlar paraları arkadaşlar saat 8'de atıyorum. Kimse oyunda olmuyor. Akşam saat 8'de atıyorum ya da 9'da, tam 9'da atabilirim. Saat 8'de atabilirim. Abi diyeceksiniz şimdi Ramazan ayı bitti diyeceksiniz. Canlıya kaç olacak? Arkadaşlar duruma bakacağım. Hala durum var. Bakmam lazım. Belki saat 9'da açabilirim. Saat 10'da da açabilirim. Belli değil. Onun için kimseye şu anda söz vermiyorum. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.